Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir masum kızın hikayesini anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Kızım hadi uyan artık, okula geç kalacaksın. Tamam anne, geliyorum hemen. Kızım heyecanlı mısın bugün okula gideceğine? Anne, biraz işte. Tatil geldi ya. Neyse anne ya, hadi ben gideyim. Sanki biraz moralin düşük geldi. Ama neyse, hadi geç kalma. Git bakalım. Hadi bay bay. Hadi anne bay bay. Gideyim ben de artık şöyle. Uf ya. Keşke okula gitmesem. Herkes beni zor buluyor. Neymiş şu bıçaklarım var diye. Ben bu bıçakları üstünden çıkartamıyorum ki. Uf, neyse. Sıkılıyorum. Neyse hadi gideyim ben de. Aha, şu ezik kızı gördüm. Hemen şunu ezeyim. <laughs> Zorbalamayı çok seviyorum. Çok çirkin o kız. La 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 la. Ay, neyse. Ah! İşte böyle ağlarsın. Ay, hadi ben geçeyim ya. Hadi NPC'ler gelin bakın buraya. Bana niye böyle kötü davranıyorlar ya? Müdürün kızı olduğu için hep ben böyle zorbalık görüyorum. Evet çocuklar, dersimiz bu kadar. Yarın sınav olacağız. İyi çalışın. Eğer kötü olanı müdürüyle konuşurum valla. Size çok büyük ceza aldırtırım. Ben bu kadar emek verdim size. Zaten en kolay sınav bu olacak. Çünkü bütün derslerim pek iyi. Of! Ne yapacağım ben? O kızdan yarın kopya mı çeksem acaba? Öyle yapayım, öyle yapayım. Ben de artık çıkayım. Tuvalete gideceğim biraz. Ay, geldim. Kantinden bir şeyler alayım. Aa, kantinci yok. Neyse. Alayım işte ya. Parasını sonra öderim sonuçta. Hırsızlık yapmayı sevmem. Şöyle gideyim bakayım. Okulda bittiğine göre gidebilirim. Ama çok iyi çalışmam lazım. Ah. Şu zorba kız da bugünler bana karışmıyor. Benden korktu mu acaba? Neyse. Benden korksunlar zaten. Geldim. Tık tık tık. Anne. Allah Allah, açmıyor kapıyı. Ben ne yapacağım şimdi burada? Of.
Orada birisi mi var? Aa! Evet arkadaşlar, bunun part 2'sini izlemek isterseniz abone olun. Bay bay.